Muğla'nın Ula ilçesinde 5 gün önce kaybolan ve cesedi ormanlık alanda bulunan üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'in öldürülmesiyle ilgili gözaltına alınan ve jandarmada cinayeti itiraf eden Cemal Metin Avcı, işlemlerinin ardından geniş güvenlik önlemleri kapsamında adliyeye sevk edildi. Zanlı, canavarca hisle adam öldürmek suçundan tutuklandı. Öte yandan Muğla Kadın Platformu üyeleri Pınar Gültekin'in öldürülmesini basın açıklaması ve yürüyüş yaparak protesto etti.
21 Temmuz'da Pınar Gültekin katledildi. Günde neredeyse 3 kadın katlediliyor.
Pınar Gültekin için sokaktayız, isyandayız sloganıyla bir araya gelen kadınlar, "Sessiz kalmıyoruz, yasta değil isyandayız, kadın katliamlarını durduracağız" yazılı döviz taşıdı. Ailesi de 27 yaşındaki Pınar Gültekin'in cenazesini Muğla Adli Tıp Kurumu'ndan alarak Hizan'a hareket etti. İlçe sakinleriyle Gültekin'in yakınları cenazenin defnedileceği Gayda köyündeki mezarlığa gelerek beklemeye başladı. Görevliler de mezarlık ve çevresinde hazırlık yaptı.